Antakya TV'den herkese merhaba. Hatay Tribün programında bugün sizlerle birlikteyiz. Hatay Tribün programına bugün hem ben bir şekilde dahil oldum hem de ekstradan bir konuğumuz daha var. Ve programın müdavimi Mehmet Ali abimiz, Antakya TV'nin değerli spor yorumcusu bizlerle birlikte olacak. Bugün Hatayspor'un bana göre tarihi Galatasaray galibiyetini konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bir önceki programımızda söylemiştin abi zaten galibiyet bekliyorum diye.
Hı hı.
Taraftarlığın verdiği duygusallık <laughs> biraz da polyanacılık olarak görmüş.
Öyle yorumdan biliyorsun yani.
Kasımpaşa maçında abi çok kötüydü takım.
İçine doğmuş bak görüyorsun yani.
<laughs> Sen maç önü öngörün neydi abi?
Valla kazanacağımızı düşünüyordum ben aslında. Çünkü Galatasaray da çok eksikti.
Hı hı.
Onların da Afrika Kupası'na giden futbolcuları vardı.
Hı hı.
Tabii bu kadar atraksiyonlu bir maç olacağını düşünmüyordum yani. 6 gol, 2 penaltı, bir tane kırmızı kart. Oturamadık yani.
Evet.
Güzel bir maç oldu yani açıkçası.
Evet, onu hatırlatmakta fayda var. Galatasaray Hatay'a yaklaşık 8 eksikle geldi. İşte Afrika Kupalarında olan Feghouli, Mustafa Muhammed, bunların yanı sıra Diagne, Luyindama, Nelson, Muslera, Babel, yani takımın
Hı hı.
Babel'i yedek oturtmasını garipsedim açıkçası. Yani daha doğrusu hiç kadroya almamasını garipsedim yani bu sıkıntılı şeyde.
abi sanırım sakatlığı varmış. Yani işte Galatasaray, aslında size soracağım çok şey var.
Öyle mi?
Ben bu programda yine bir sohbet havasında geçsin istiyorum.
Hı hı.
Evet.
Şimdi mesela size öncelikle şunu sormak istiyorum. Önce Mehmet Ali abi, sonra Hüseyin abi.
Tabii, tabii.
Bir şey sıra oturtalım. Mesela Mehmet Ali abi biliyorsun hafta içerisinde Galatasaray'ın belki de omurgasını oluşturan takımın en önemli parçaları olarak adedebileceğimiz futbolcularından yoksun gelecekti Galatasaray.
Evet.
Bunun yanı sıra bir anekdot daha vardı. İşte Galatasaray'la efsaneleşmiş teknik direktörü Fatih Terim'le yollar ayrıldı. Fatih Terim'le yolların ayrılmasının ardından kulüp staffında bir yaprak dökümü yaşandı. Hatayspor'un da ama malum Kasımpaşa karşısında oynadığı oyun vesaire. Yani önümüzde belli etkenler var. Hatayspor netice itibariyle sahadan 4-2 galip ayrıldı ve maçın başlama düdüğünden bitiş düdüğüne kadar tamamen kendi oyununu rakibe kabul ettiren, oyunu domine eden bir Hatayspor seyrettik.
Evet.
Sorum şu olacak abi. Fatih Terim'le yollar ayrılmamış olsaydı ve Galatasaray'ı bu denli eksikle yakalamamış olsaydı Hatayspor, mevcut Hatayspor sence nasıl bir performans sergilerdi?
Ya bu kadar rahat olmayabilirdi. Yani Fatih Terim skor aldıktan sonra devreye de 2-1 girdikten sonra sanki tutabilirdi bunu diye düşünüyorum. Bizim için bir şans oldu. Tören çünkü takım da çok iyi tanımıyor. Çocukları da, futbolcuları da çok iyi tanımıyor. Hatayspor için bir şans olduğunu düşünüyorum. Fakat hafta içi gerçekten de Ömer Hoca Ve futbolcular çok iyi çalışmışlar. Hem mental olarak hem fiziksel olarak bu maçı çok istediler yani. Çok istedik.
Evet. Her hallerinden belli diyorsun.
Her halinden belliydi. Tribünler de çok istemiş.
Hı hı.
Yani o yüzden de
Ya bu denli rahat olmayabilirdik belki.
futbol şansı bu hafta bizdeydi diyeyim ben yani.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Ben Fatih Terim olsaydı da yeneceğimize inanıyordum.
Hı hı.
Çünkü daha önce iki kere geldi. İkisinde de mağlup olarak gitti buradan Galatasaray. Yani hiçbir şey değişeceğini sanmıyordum.
Evet. Evet.
Ondan ziyade Hatayspor'da ciddi anlamda bir motivasyon vardı ve şöyle bir anekdot var. İlk defa galiba geri düştüğü maçı çevirdi Hatayspor. Bu da çok önemli Hatayspor için.
Yok, Kayseri'den
Kayseri.
Kayseri'den ziyade son zamanlarda evet abi çok eleştiri alıyordu bu konuda.
Kayseri. Aha, evet. Hı hı.
Bunu da yıkmış oldu. Galatasaray karşısında yıkmış olması bizim için çok büyük bir avantaj da oldu, güzellik de oldu ilerisiler için, ileriki haftalar için.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Ben de sana katılıyorum abi. Son 7 maçın 5'ini kaybetmiş bir Hatayspor.
Hı hı.
Son Kasımpaşa maçının ardından belki taraftarıyla birlikte camia olarak demoralize olmuş bir Hatayspor. Ya bu maç psikolojik açıdan özellikle çok değerliydi, çok kıymetliydi.
3 puandan fazlası yani.
Kesinlikle öyle. Bir de abi kazandığın takdirde Süper Lig'de 3. sıraya yükseliyorsun. Bu açıdan da çok kıymetliydi.
Ve büyük de mesaj verdi. Biz Avrupa'ya gideceğiz dedi takım.
Evet, en azından o potadan uzaklaşmayacağını.
Evet.
Avrupa demişken abi, yani şu an mesela ligde 21. haftayı geride bıraktık Mehmet Ali abi. Hatayspor 3. sırada. Takımın Avrupa'ya gideceğini düşünüyor musun abi? Dün bayağı gündeme geldi bu konu.
Gideceğini düşünüyorum. Kolay olmayacağını da düşünüyorum. Yönetim de aslında gitmek istediğini son Kahraba transferinden sonra bu sinyali verdi bence.
Onu da konuşacağız.
Çünkü evet, konuşacağız mutlaka. Çünkü Hatayspor kalibresi için gerçekten de çok iyi bir transfer. İnşallah bonservisini de alabiliriz sezon sonunda.
Hı hı.
Yani yönetimin, teknik ekibin Avrupa'yı akıllarına koyduğunu düşünüyorum açıkçası yani.
Sen ne dersin abi?
Ki dün Lütfü Başkan ilk defa seslendirdi hedefimiz Avrupa diye. Çok temkinliydi bu zamana kadar.
Sen de yanındaydın.
Yani biz de yanındaydık. Başkandan hatta söz de istedik. Bizi Avrupa'ya uçuruyor musun diye. Önce bir Alanya'ya gidelim dedi hani. <laughs> Ondan sonra <laughs>
İyi demiş ama.
Abi
çok hazır cevap. Çok hoşuma gitti.
Maç maç diyorlar ya.
bu arada ben de oradaydım. Hatta videoya çektim. <laughs> Hüseyin abiyle başkan maç sonu konuşurlarken Hüseyin abi işte maçın da o coşkusuyla takım 4-2 geri geldi. Geriden Galatasaray mağlup etmiş falan. Başkanım dedi Amsterdam biletlerini bekliyoruz dedi sizden dedi. Başkan dedi oğlum önce bir Alanya'ya gidelim dedi.
Doğru demiş başkan.
Belki kadrolar hakkında konuşmak gerekirse, maç hakkında konuşmak gerekirse. Şimdi Avrupa demişken ben hemen size sıcağı sıcağına sormak istedim ama biraz da maç hakkında konuşmak gerekirse Hatayspor son haftalarda biraz da mecburi olarak 10 numarasız bir
Evet. Evet.
Evet.
formasyonla sahaya çıkıyor. 4-4-2 dizilişiyle seyrettik Hatayspor'u ve hücum hattında her zamanki gibi değişerek forma giydi futbolcular. Ömer Hoca'nın bu yoktan var etme mevzusunu ben abi burada 4 yıl program çeksek 4 yıl hoca burada olduğu müddetçe konuşacağım. Yani Adama Traore milli takıma gidiyor. Muhammed Mert zaten hoca benim kendi şahsi kanaatim gözden çıkardı galiba. Çok mecbur kalmadıkça artık forma şansı bulamayacak.
Evet.
10 numara yok. Orada Kamara'yı 1-2 maç denedi. Baktı o da olmuyor. <laughs> Yine bir şekilde ne yaptı ne etti Galatasaray maçına bilindik. O arzu eden, topu ısıran Hatayspor bir şekilde var oldu abi. Ne diyorsun?
Teknik direktör mühendisi dediğimiz bu o zaten. Yani sürekli elinde 10 numara ya da sürekli stoperlerin olduğu zaman o kadroyu teknik direktör mühendisliği olmuyor. Geçen yıl hatırlarsan ya biz 6 numarada ne yapacağız çok kıvranırken Ribeiro aldı, oraya koydu ve Hatayspor gerçekten de çok güzel futbol oynamaya başladı.
Hı hı.
Puanlar geldi, galibiyetler. Ömer Hoca çocukları çok iyi tanıyor.
Evet.
Tabii dediğin gibi 4-4-2 dizilişiyle. Daha önceki maçlarda da denediği olmuştu bu sistemi.
Hı hı.
Çünkü Kasımpaşa maçında Ribero'da Traore'nin olmadığı zamanlarda 10 numarasız dizilişi yapıyor.
Kasımpaşa maçı. Hı hı.
Bu takıma, yani bu maç için olumlu yansıdı.
Hı hı.
Ama sürekli böyle olmayacak tabii.
Evet.
Mutlaka bir 10 numara transfer etmemiz lazım.
Evet. 10 numara olmasa bile belki de oyunu çift yönlü oynayabilen bir orta sahaya ihtiyaç duyuyoruz diyebiliriz.
Daha önce yaptığımız programda söylemiştim ben. Hatta 2 tane orta sahanın transfer edileceğini düşünüyorum demiştim. Bir sol kanatta çok sezon başından beri ısrarcı olmuştuk ki sağ olsunlar gerçekten de çok güzel bir transfer yaptılar
Kesinlikle.
Hı hı.
o bölgeye.
Hı hı.
Yani orta saha için gerçekten Salih'in ismi geçiyor fakat tabii olur olmaz bilemiyoruz.
Hı hı.
Mutlaka orta sahaya çok kreatif bir futbolcu alınması gerekiyor Hatayspor için.
Evet. Sen ne diyorsun abi Ömer Hoca'nın kadro mühendisliğine dair?
Şapkadan tavşan çıkardı hoca yine bu hafta Ahmet. Ben özellikle Kamara'yı çok beğendim bu maçta.
Hı hı.
Çünkü Kamara inanılmaz formsuzdu.
Hı hı.
İnanılmaz goller kaçırıyordu. Bu maçında da hatırlıyorsun, Menemen maçında da.
Evet.
Ona rağmen ben hoca Kamara'yı bir kenara atar diye düşünüyordum ama ısrarla hoca oyuncunun üstüne gitti ve takıma kazandırdı ve Galatasaray mücadelesinde galibiyeti getiren isim oldu. Büyük bir başarı.
Yani iyi kötü belli bir süredir Hatayspor muhabirliği yaptığım için Antakya Gazetesi bünyesi altında arkadaşlarla da sürekli muhabbeti geçiyor.
Hı hı.
Maçtan bir gün önce Galatasaraylı bir arkadaşla işte ya dedi sence dedi hani tahminini merak ediyorum, sürekli takımla birliktesin veya fırsat buldukça şey yapıyorsun işte işin içindesin. Sabah dedi kesin oynar Saba Lobjanidze, çünkü Saba Lobjanidze gerçekten <laughs> Sabah dedi kesin oynar ama dedi diğer kanatta dedi Dylan mı oynayacak sence Kamara mı oynayacak dedi.
Evet. O da utandırdı insanları bu arada. Hı hı.
Hoca ikisini birden oynattı.
Dedim abi yani Ömer Erdoğan bu sezon gerçekten o kadar öngörüleri yıkan bir performans ortaya koyuyor ki.
Değil mi? Çok formda değil miydi hoca da?
Şey dedim abi kendisine cevap niteliğinde.
Oyuncu kadar. Hı hı.
Bir kanatta Sabah oynayacaksa dedim. Mesela diğer kanatta aklınıza kim geliyor abi? Kamara ile Dylan.
Hı hı.
Dedim ikisini birden kesip Sadık'ı oynatabilir. <laughs> Yani hiç beklenmedik bir şeyle karşılaştık.
Onur oynayabilir orada falan. Yani.
Dünkü maçı geçiyorum fakat normal yani ideal Hatayspor kadrosunda benim görüşüm tabii. Yani Kamara'yla Sabah aynı anda 11'de oynamaz diye düşünüyorum. Dün tabii yani eldeki futbolcu arkadaşların yani eldekiler baktığımız zaman mecburen tabii Dylan'ı da oynattı.
Hı hı.
Evet.
Öyle bir kadro kurdu Ömer Hoca. Fakat Afrika Kupası'ndan geldikten sonra takım ideal bir biçimde oturduktan sonra ikisini aynı anda oynamayacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla pozisyon verdik biz dün.
Evet.
Yani eğri oturup doğru konuşmak lazım.
Evet.
Hatayspor gerçekten çok güzel bir galibiyet aldı. 2-2'den sonra 3-2 olabilirdi, 4-2 olabilirdi.
Hı hı.
Tabii penaltı pozisyonu vardı. Orada da daha erken 2-1 yakalayabilirdi Galatasaray. Ben ikisi birden oynadığı zaman çok fazla pozisyon verdiğimizi düşünüyorum açıkçası. O yüzden de hoca birini tercih edecektir ilk 11'de.
Ama Galatasaray'ın defansif zafiyetlerinden de yararlanmak için çıkmış olabilir mi böyle hani?
Abi ben tam olarak ona ayak basacaktım.
Bak hani.
Çünkü şöyle, Galatasaray'ın iki beki Sacha Boey ve Patrick Van Aanholt hücum gücü çok yüksek ve gerçekten hücumdan beslenen futbolcular. İki kanat beki de sürekli hücuma çıkan kanat bekleri. Dolayısıyla arkalarında sıkça boşluk bırakabilen oyuncular. Hoca bence o boşlukları da iyi kullanabilmek adına savunmadan dönem dönem ödün versek bile o boşlukları iyi kullanmak adına belki de oradaki opsiyonları arttırmak istedi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hoca hakkında da ben de birkaç şey söylemek istiyorum abi, müsaade ederseniz.
Tabii, tabii.
Bu konuda mutabıkızdır diye düşünüyorum. Anadolu takımlarının İstanbul takımlarına karşı artık galip gelmesi zor ve sürpriz değil abi.
Evet.
Yani eskiden bu makas çok daha genişti, çok daha açıktı ve tutup da mesela Balilili bir Sivasspor Fenerbahçe'yi yendiğinde o aman
Makas daraldı. Çok açıktı, evet, aynen.
Evet.
aman yani çok büyük bir etki yaratıyordu gerek basında gerek taraftarlar nezdinde.
Tabii. Doğru.
Ama artık Alanya geliyor, Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yeniyor.
Kesinlikle.
Kayseri gidiyor, Vodafone'da Beşiktaş'ı yeniyor.
Hı hı.
Örnek veriyorum, Hatayspor gidiyor, Galatasaray'ı Sami Yen'de yeniyor, içeride yeniyor, fark etmez. Ben ama bu Anadolu takımlarının işte eskiye nazaran biraz daha İstanbul'da olmak daraltmasından ziyade biraz şöyle bakıyorum abi olaya. Tipik bir Anadolu takımı bir İstanbul takımını yenebilir. Ama tamamen maçı force ederek, oyunu domine ederek, maçın başından sonuna kadar oyuna hükmederek, yön vererek bir defa üstünlüğünü de kabul ettirerek bir galip geliyorsa abi burada diğerlerinden ayırmamız lazım. Çünkü bu daha eksepsiyonel bir olay.
Değil mi? Şu mevcut kadroyla.
Ki bir de o var. Yani
Galatasaray'ın 100 milyon kadro diye sanırım, Hatayspor'un 30 milyon. Arada dağlar kadar fark var.
arada dağlar kadar fark var. Oyuncu maaşlarına falan girmiyorum bile.
Peki ben bir soru soracağım ekstra sana. Bu 100 milyon bütçe Hatayspor'da olsaydı.
Ömer Erdoğan ne yapardım? Eyvah eyvah, çıkamayacağız buradan Mehmet Ali abi.
Evet.
<laughs> Ne diyorsun abi sen?
Onu bilemeyiz ya. Yaşamadan bilemeyiz onu. <laughs>
Belki de ters teperdi abi, bilemeyiz yani.
Para bozuyor mu yani? <laughs> Ben anlamadım şimdi Ahmet.
<laughs> Programın konsepti gereği tribünlerden konuşmak gerekirse ben kendi fikrimi söyleyerek ikinize de sırasıyla top atayım abi. Notlarıma da bakayım, yanlış bir bilgi vermeyelim bizi izleyenlere.
Hı?
11.571 biletli seyirci varmış Yeni Hatay Stadyumunda.
Maalesef.
%50 kapasite sınırı kaldırılmışken bu sayı benim açıkçası hiç hoşuma gitmedi.
Büyük hayal kırıklığı.
Ve maça gösterilen ilgi benim beklentimin altında kaldı diyebilirim. Sen neler söylemek istersin Mehmet Ali abi?
Vallahi rakam doğru mu bilmiyorum. Sanki biraz daha fazlaymış gibi geldi bana tribündeyken.
O şey olabilir abi, koku, kombineler
Kombineler hariç olabilir.
Kombineler hariç ondan dolayıdır.
hariç. Hı hı.
Çünkü sanki 15.000 civarı, belki biraz daha o civar. Çünkü bu sene benim Hatay Stadı'nda izlediğim en kalabalık maçtı aslında.
Evet.
Tabii dediğim gibi yarı kapasite olayı kalktığı için şey olmadı.
Hı hı.
Ama tabii bu maçta tıklım tıklım olmasını açıkçası bekliyordum yani.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum abi. Sen ne dersin abi?
Büyük bir hayal kırıklığı var. Böyle olmaması lazımdı. Ama Galatasaray maçından önce de bir büyük maç havası yoktu şehirde. Sende de gözlemlerimiz vardı. Burada bir de yönetim eksikliği var hani. Yönetim tamam kadroyu iyi güzel kurmuş, ilerliyor ama bir şekilde taraftarın stada çekmesi lazım. Mesela Konya maçında bütün taraftar gruplarını tek bir yere topladı. Bu maçta o organizasyonu yapamadı. Ya maratona geçeceksiniz dediler, kale arkasına geçeceksiniz dediler. Sonuçta kale arkasında kaldılar. Yönetim de insanları çok şaşırttı, çok yanılttı.
Evet, bir kopukluk vardı. Sen de çok beğenmiştin maratonda birleştiklerinde.
Ve
Evet, çok dikkatimi çekmişti gerçekten de statta izlerken çok
hı.
Söz etmiştin abi.
hoşuma gitmişti, evet.
Evet.
O birlikteliği bu maçta sağlayamadık. En sağlamamız gereken maçta sağlayamadık. Belki bir kıvılcım yanacaktı, daha iyi de olacaktı. Bu tribünlere de yansıdı. Çok etkisi de tribündü.
Evet.
Yine söylüyorum Süper Lig'in.
Kopuktu ya Mehmet Ali abi, ne dersin?
Hı.
Ya yok, aynen
Sanki bir senkronizasyonda bir problem var. Yani
Ha, bütün gücü üçe böldük şimdi bak. İki kale arkasında bir grup var. Bir de maraton altta bir grup olunca üçe bölündü. Neden bölüyoruz ben bunu da anlamıyorum hani.
tek çatı altında toplansalar belki çok daha.
her şey gelişecek zamanla.
<laughs>
<laughs> İlerledikçe yıllar.
Ama Ömer Hoca Mehmet Yük bunları hak etmiyor. Hatayspor takımı şu tribünleri hak etmiyor.
Ya abi inan bana gerçekten Anadolu tribünlerine baktığın zaman birçok kulübün, birçok camianın bu konuda eksiği var ama Hatay potansiyel olan bir şehir abi.
Hı.
Şimdi şöyle söylemek istiyorum bu konularla ilgili.
Hı hı.
Hatayspor'un hem sahada futbol olarak bir oyun kültürünün oluşması lazım. Hem tribünde taraftar kültürünün oluşması lazım. Bunlar çok kısa zamanda olacak şeyler
Evet abi.
Evet.
değil. Devrimler bile biliyorsunuz bir süreçle olacak. Acı çekerek ya da bazı şeyleri öğrenerek,
Hı.
Bedel ödeyerek falan
görerek, bedel ödeyerek, kesinlikle öyle tabii. Çok doğru, en doğru laf o, bedel ödeyerek.
bu ya.
Birazcık sabır ve zamanla hem tribün kültürünün oturacağını hem futbolda bir geleneğinin olacağını düşünüyorum Hatayspor'un. Bu çok önemli.
Evet.
Yarın Ömer Hoca da gidecek yani. Ömer Hoca sürekli burada kalacak değil.
Abi Lütfü Başkan gelince sen bu geleneğin daha önce inanıyor musun?
O yüzden de
Ben inanmıyorum açıkçası.
olması gerektiğini söylüyorum bak.
Gerekli evet.
Olması lazım. Gerçekten. Olursa Hatay gerçekten kazanır. Ama oluşmazsa
Abi umarım oluşur ve
Asansör takımı durumuna düşeriz yani.
Maalesef.
umarım oluşur ve umarım spor kenti olmak adına daha radikal kararlar alınır. Tribünde de aynı şekilde, teknik ekibi de aynı şekilde, futbolcusu, saha, yani komple camia olarak umarız buralarda kalıcı olmamızı sağlayacak gerekli önlemler ve tedbirler alınır diyelim. Yeni transfer Kahraba hakkında da birkaç şey söylemek istiyorum ve fikrinizi merak ediyorum. O da yine daha önceki programda da söylemiştik.
Hı hı.
Mısır'ın El Ahly takımından transfer edildi. Neyse ki bu sene El Ahly'deki hocasıyla arası bozuktu ki milli takıma çağrılmadı çünkü Afrika Kupası var malum. Mısır Ligi'ni yakından takip eden scout arkadaşlarla telefonlaştığımda Arif diye bir arkadaşım var. Yine oralardaki ligleri yakından takip ediyor. Hatırlarsınız Kasımpaşa'da Trezeguet vardı.
Evet.
Evet.
Şimdi Premier Lig'de oynuyor. Kanka dedi, uzun uzun anlatmayacağım dedi. İşim var dedi, sana tekrar geri döneceğim. Ama dedi Kasımpaşa'daki Trezeguet'in birebir aynısı dedi. Ne görüyorsan o dedi.
Umarım öyle olur.
Daha sonra konuşuruz dedi, kapattı telefonu. Ben de zaten kameranın sarısı vardı abi.
Evet.
Orada bir aman aman olduk. O Sacha Boey'la bir hemen ısınmaya gönderdi.
Ömer Hoca zaten hemen kulübeye seslendi anında fark etti.
<laughs> Nasıl buldun abi ilk maç? Asist de yaptı.
Vallahi bence yani transferden fazlası diyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Asist zaten bence haftanın asisti. Tam önümüzdeydi zaten. Baktı böyle. Çok güzel bir...
Hemen haftanın asisti demişken soruyu gelişine sana soruyorum abi. Diouf'un Sabah'a asisti mi?
Yok vallahi
Yoksa Kahraba'nın Sabah'a asisti mi?
Kahraman'ın Sabah'a asistini ben aşırı beğendim ya.
Eyvallah. <laughs>
Yani bu haftaki oynanan maçlardaki en iyi asist bence. Açım çok güzeldi
Kahraba'yla genel.
Kahraman.
biliyor musun? Çok güzel yerden
<laughs>
<laughs> Oradan gördüm.
izledim ben onu.
Asisti ben yapmışçasına.
<laughs> Vallahi öyle ya. Tam önümde böyle.
<laughs>
Yani çok güzel bir pastı yani.
Sen ne düşünüyorsun abi Kahraba hakkında? Sen seversin böyle.
Ben önce asisti söyleyeyim. Bence Mama Diouf abi 90 dakika oynamasına rağmen 90. dakikada o asist yapmak herkes her baba yiğidin harcı değil.
Evet, 90+1'de.
90 artı bir de onu görmesi.
Mutlaka öyle tabii ki.
Hı hı.
Yani kalitesi bakımından diyorum gerçekten de Kahraman asisti bence çok daha iyiydi. Ama Mama Diouf dediğin gibi yani 35 yaşında olmasına rağmen bu kadar sahada olabilen bir futbolcu.
Hiç kopmuyor abi oyunun içinden.
Vücut yaşı falan diyorlar ya yani. Şey yapsınlar yani 25'i geçmez.
Biyolojik yaş. Evet.
İddia ediyorum yani.
Mehmet Ali abi 90+3 maç 4-2 Galatasaray atak yapıyor.
Hı hı.
Adam savunmaya geldi. Şeye falan basıyor. Penaltıya falan basıyor.
Evet.
Abi ve ona ve yani skor 4-2 artık galibiyet almışsın aşağı yukarı 90+3 azar falan atıyor.
Kızıyor falan üstüne hani oyuncular hata yapınca hani, değil mi?
<laughs> Yani inanılmaz bir tecrübe, inanılmaz bir oyuncu.
Ki ben bu genç oyuncuların yerinde olsam yanından ayrılmam Mehmet Diouf'un idmanlarda.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Çok büyük bir fırsat onlar için ya.
Evet.
Kesinlikle.
Doğru söylüyorsun.
Kesinlikle. Kapanışı yapmadan evvel ben birkaç cümlede Abdullah hakkında, Abdullah Yiğiter hakkında konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Hocanın deyimiyle Apo. Apo hakkında konuşmak istiyorum. Hoca sık sık antrenmanlarda aferin Apo diye bağırdığı için kalecileri çalışırken izliyor arada sırada. Fenerbahçe altyapısından yetişen bir kaleci.
Dün belki de Hatayspor'u ipten aldı diyebiliriz.
Maçın kırılma, evet.
Kurtardığı penaltı kesinlikle penaltıdan da ziyade bir iki çok kritik yerde çok kritik kurtarışları var.
Uzadı bir pozisyonda, evet.
Neler söylemek istersin abi?
Vallahi ayakları düz bassın, ayağına taş
Münir'in yokluğunda.
Abi.
gelmesin. Bence kalitesini ispatladı. Mutlaka tecrübe kazanması gerekiyor. Ama benim nazarımda sınıfı geçti. Yani Münir'in gözü arkada kalmaz. 2 yıl sonra, 3 yıl sonrası için diyorum. İnşallah kontrat uzatırız tabii.
İnşallah.
Münir'le, Diouf'la ve Rivero'yla. Yani bunlarla çok acil kontrat uzatmamız lazım. Ama benim nazarımda Abdullah sınıfı geçti yani.
Hı. Sen ne dersin abi?
Yani en ihtiyacımız olduğu zaman da formanın hakkını verdi. Umarım daha uzun süre boyunca Hatayspor'a hizmetlerde bulunur.
Abi zaten şöyle, bu tür genç kaleciler genelde ihtiyaç duyulan zamanlarda kendini ispat edip o şekilde ilerliyorlar. Yani Uğurcan Çakır örneği, Altay Bayındır örneği, mesela Altay sakatlandı şimdi Fenerbahçe'deki Berke örneği, Beşiktaş'taki Ersin Destanoğlu.
Tabii. Rüştü falan da öyle çıktı geçmişten, bak ben sana söyleyeyim.
Ya, evet, hep böyle ihtiyaç duyulan zamanda bir de abi milli takımın kalecilik konusunda uzun yıllar boyunca hiçbir şekilde ben sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum.
En rahat olduğum şey o. Evet.
Abdullah
Bak İsmail Çipe'den iyi Abdullah, ben sana söyleyeyim Galatasaray kalecisinde.
katılıyorum bu arada. Sen abi.
Ya bunu söylemeye bile gerek yok. <laughs>
<laughs> Abi çok kıymetli sohbetiniz için ikinize de çok teşekkür ederim.
Eyvallah Ahmetciğim.
Yani biz biraz aslında senin programına iki kişi birden konuk olduk gibi olduk abi.
Canım var o ya.
Bir başka programlarda yine umarım fırsat buldukça bir arada oluruz diyelim.
İnşallah.
Hatay Tribün programından bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka Hatay Tribün programında yine sizlerle beraber olmayı ümit ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.